üç dört beş Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası. Kimyasal Türler Arası Etkileşimler konusu. ÖSYM Tadında Sorular test altı ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuza yukarıdaki değişimlerden hangilerinin sonunda yeni kimyasal tür oluşmaz? Yeni kimyasal tür oluşması bunun kimyasal değişim olduğunu gösterir arkadaşlar. Fiziksel değişimde zaten kimyasal türlerde bir değişim olmuyor. Sadece fiziksel hallerde değişim oluyor. Hidrojen gazının atomlarına ayrışmasında yeni kimyasal tür oluşur. Çünkü hidrojen gazı molekül halindedir. Moleküler bir elementtir. Atomlarına ayrıldığında ise şu şekle dönüşür. İki tane hidrojen atomuna dönüşür. Atom, molekül. Dolayısıyla kimyasal tür değişmiş oldu arkadaşlar. Naftalinin süblimleşmesinde naftalin hidrokarbon olan bir bileşiktir. Yani karbon ve hidrojen atomlarından oluşan bir bileşiktir. C X H C diyeyim, şu anda bir anda hatırlayamadım formülünü. Ee, bu katı halden süblimleşme olayı katı halden direkt gaz haline geçmeydi. H Y direkt gaz haline geçiyor. Yani kimyasal yapısında herhangi bir değişiklik yok. Fiziksel hali değişiyor. Ee, dolayısıyla burada e, yeni bir tür oluşmaz. Yeni bir tür oluşmadı. Üçüncü öncül doğru oldu. İkinci öncül doğru oldu. Sodyum gazı atomunun elektron vermesi. Sodyum atom halinde arkadaşlar. Dolayısıyla elektron verdiği zaman neye dönüşecek? Sodyum artı bir gazına dönüşecek. Burada iyon, burada atom. Kimyasal tür değişmiş oldu arkadaşlar. Burada değişiyor. Suyun buharlaşmasında ise su H iki O sıvısı, hidrojen bağları kırıldı. H iki O gazına dönüştü. Kimyasal yapıda bir değişim yok. Dolayısıyla burada da tür oluşmaz. Yeni bir tür oluşmaz. Doğru cevabımız iki ve dörttür arkadaşlar. İkinci sorumuzda yukarıdaki açık formüllere verilen bileşiklerden hangilerinin yoğun fazla kendi molekülleri arasında hidrojen bağı olmadığı halde su ile hidrojen bağı kurarak çözünür? Hidrojen bağı oluşturabilmesi için hidrojen elementinin fon elementlerinden herhangi birisine bağlı olması lazım. Dolayısıyla hidrojen burada azota bağlı olduğu için burada kendi moleküller arasında hidrojen bağları görülür arkadaşlar. Onun için hemen bu şıkkı eledik. Çünkü kendi moleküller arasında hidrojen bağı olmasın diyor. C H dörtte kendi moleküller arasında hidrojen bağı yoktur. H iki O molekülünün Lewis elektron nokta yapısını çizdiğimiz zaman şu şekilde. Dolayısıyla H iki O molekülünde arkadaşlar oksijen kısmen eksi, hidrojen kısmen artı konumunda. C H dörtte hidrojen atomları burada, C H dörtte de hidrojen atomları var. Apolar bir molekül aynı zamanda. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözülmeyecek, hidrojen bağı da oluşturmayacak. Yani ben buraya C H dördü yaklaştırmış olsam apolar bir molekül olduğu için bunun içerisinde çözülmeyecektir ve hidrojen bağı oluşturmayacaktır. Ama eter bileşiğini eğer H iki O'ya yaklaştıracak olursam C H üçün olduğu taraf kısmen e, pozitif olan taraftır. Oksijenin olduğu taraf kısmen negatif olan taraftır. İşte bu kısmen pozitif olan taraf H iki O'nun kısmen negatif olan tarafıyla buradaki hidrojenler H iki O'daki oksijen ile bağ kurarlar. H iki O'daki oksijenle bağ kurduğunda hidrojen oksijenle bağ kurduğu zaman bu molekülde hidrojen bağını oluşturarak çözünür. Cevabımız yalnız üç, beş olur arkadaşlar.
Üçüncü soru hem e, yukarıdakilerden hangileri üç içinde ortaktır? Hemen bunların Lewis elektron nokta yapılarını çizelim. iki, dört, bir şeklinde. Karbon atomu C H dördü çiziyorum önce. bir, iki, üç, dört. Hidrojen de bir olduğu için dört tane hidrojen gelip bağlanacak arkadaşlar. C H dördün Lewis yapısı. C iki H dörtte merkez atom iki tane. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha karbon atomu merkez atomdur. dört. Önce merkez atomlar birbirine bağlanır. O daha sonra diğer atomlar eşit miktarda bir dağıtılır bunlara. H, H dördü dağıttık. Daha sonra da şurada yeni ikili kovalent bağ oluştu. C iki H ikide iki tane merkez atomumuz yine söz konusu. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Önce merkez atomlar bağlandı. Diğerleri eşit olarak dağıtıldı. Daha sonra da ortaklanmış elektronlar bağ elektronları bağı kurdu. Üçünün de Lewis elektron nokta yapısını çizdik. Hem polar hem de apolar kovalent bağ içermesi. C H dörtte arkadaşlar sadece polar kovalent bağ vardır. Ama C iki H dörtte polar, aynı zamanda da karbonla karbon arasında apolar. Şurada polar, aynı zamanda karbonla karbon arasında da apolar kovalent bağlar vardır. Her üçü içinde ortak değildir. Moleküllerin apolar olması, yapısında karbon ve hidrojen içeren bu moleküllere hidrokarbonlar denir. Hidrokarbonların tamamı apolardır arkadaşlar. Tüm bağların tekli olması, gördüğünüz gibi C iki H dörtte ikili bağ, C iki H ikide üçlü bağ, C H dörtte tamamen tekli bağ mevcuttur. Bu ifade de ortak değildir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar Lewis elektron nokta yapısı verilmiş. Hemen ben bu nokta yapısına göre X elementinin iki, dört, altı değerlik elektron sayısının altı olduğunu söyleyebilirim. Şuradan iki, dört, beş, altıdan Y elementinin ise değerlik elektron sayısının yedi olduğunu söyleyebilirim. iki, dört, altı, yedi. Bir bileşiğin formülü yukarıdakilerden hangileri olabilir? Yukarıdakilerden hangileri olabilir? Bir bileşiğin Lewis yapısı şeklinde olan bir bileşiğin formülü yukarıdakilerden hangileri olabilir? Dediğine göre H iki O olmaz arkadaşlar. Niye? Oksijen iki, altı, altı olduğuna göre oksijende iki tane ortaklanmamış elektron çifti, iki tane ortaklanmış elektron var. Buna hidrojen bağlayacağız. Hidrojen de bir. Hidrojen geldi, bağlandı. Gördüğünüz gibi X uydu oksijene ama hidrojenler uymadı. Çünkü hidrojen bir A grubunda, Y yedi A grubunda. Dolayısıyla olmadı. Magnezyum klorür hiç olmaz. Çünkü magnezyum iki, sekiz, ikiden iki A grubu metalidir. İyonik yapılı bileşik oluşturur. Bu şekilde molekül oluşturmaz. Bunların Lewis yapısında katyonlar ve anyonlar yer alır. Katyonlar ve anyonlar yer alır. Ondan dolayı da arkadaşlar bu hiç olmaz. O F iki molekülüne baktık. Oksijen merkezde, florlar yedi A grubu element olduğu için flor. Şurada nerede flor? iki, sekiz, yedi, iki, yedi pardon. yedi A grubu elementi olduğu için şu şekilde Lewis yapısı oluştu. Gördüğünüz gibi ve bize verilen yapıyla aynı. Yalnız üçtür sorunun doğru cevabı C şıkkıdır arkadaşlar.
Çinko artı iki iyonu ile aşağıdaki bileşiklerden hangisi oluşamaz? Klor yedi A grubu elementi eksi bir değerliklidir. Çinko artı iki, klor eksi bir. Çaprazlamayı yaptım. Z N C L iki oluştu. Çinko artı iki azot beş A grubunda bulunan bir elementtir. Kararlı bileşiklerinde genel itibariyle eksi üç değerliğini alır. Çaprazlamayı yaptım. Z N üç N iki şeklinde gerçekleşti. Oluştu arkadaşlar. Çinko artı iki karbonat kökünün eksi iki değerlik aldığını bilmeniz gerekiyor. Çaprazladığınızda çinkonun altına iki, karbonatın altına iki gelir. Bu ikiler birbirini götürür. Oluştu arkadaşlar. Çinko artı iki sülfat kökünün eksi iki değerlik aldığını bilmeniz gerekiyor. Çaprazlama yaptığınızda çinkonun altına iki, sülfatın altına iki geldi. O ikiler birbirini götürdü. Çinko sülfat oluştu. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Çinko artı iki nitrat kökünün eksi bir değerlik aldığını bilmeniz gerekiyor. Çaprazlama yaptığınızda çinkonun altına bir, nitrat kökünün altına iki gelir. Kökün altına birden farklı bir rakam geliyorsa kök parantez içine alındıktan sonra bu rakam yazılır. Bu bileşikte oluştu arkadaşlar. Altıncı sorumuzdayız. Altıncı soru. Yukarıdaki bağ yapısı verilen moleküllerin sadece bağ yapısına bakılarak aşağıdakilerden hangisi bulunamaz? Sadece bağ yapısına baktık. Karbonla hidrojen arasında farklı metaller olduğu için apolar kovalent bağlar. Karbonla karbon arasında ise pardon, karbonla hidrojen arasında farklı metaller olduğu için polar kovalent bağlar. Karbonla karbon aynı metaller olduğu için apolar kovalent bağlar oluşur. İçerdiği kovalent bağların türü, türü bulduk. Bir molekülün içerdiği bağ sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı bulduk. Üzerinde yazıyor zaten, her bir çizgi bir bağ oluşturacak. Molekül polar mı apolar mı? Sadece karbon hidrojenden oluştuğu için apolar. Ortaklanmış elektron sayısı, ortaklanmış elektronlar şu bağları oluşturan elektronlardır. Dolayısıyla her bir bağ iki ortaklanmış elektrondan oluşur. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Onu da bulduk. Toplam elektron sayısı Lewis yapısına bakarak bulamayız. Çünkü karbon atomu iki, dörtten şu iki elektron değerlik elektron olmadığı için Lewis yapısında gözükmez. Toplam elektron sayısı ondan dolayı bulunamaz. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Yedinci sorumuzda periyodik cetvelde yerleri belirtilen X, Y, Z elementleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hmm, bir A grubu olarak verilmiş. Üçüncü periyotun bir A'sıymış üstelik. Bir A, iki A. Hepsi metal arkadaşlar bunların. Hepsi metal. Evet, maalesef. Metalik bağı en kuvvetli olan, metalik bağı en kuvvetli olan e, metal bağın sağlamlığı öncelikle metalin değerliğine bağlıydı. iki A grubu elementleri artı iki değerliğini aldığı için burada metalik bağı en sağlam olan nedir? Z e, elementidir arkadaşlar. Bu yanlıştır. Y ve Z arasında bileşik oluşmaz çünkü bunlar metaldir. Metaller bileşik oluşturmazlar. Erime noktası en büyük olan, erime noktası en büyük olan metal bağı en sağlam olan Z'dir. Bu ifade de yanlıştır. Atom çapı en büyük olan X elementidir. Çünkü dördüncü periyotta bulunuyor. Bu ifade de yanlıştır. Oksitlerin bazik karakteri en fazla olan, bu sefer de metal bağı en zayıf olana bakacağız. Oksitin bazik karakterinin en fazla olmasına. Metal bağı ne kadar zayıf olursa o zaman bazik karakter o kadar fazla olur. Çünkü o kadar kolay o OH'ı ortama salabilecektir.
Burada da metal bağı en zayıf olan e, X olduğundan dolayı e, oksitin bazik karakteri en fazla olan da X'in oluşturduğu oksittir. X iki O oksitidir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. sekizinci soruda H iki O molekülleri arasında yoğun fazla hangileri bulunur? bir, iki, sekiz, oksijen iki, dört, beş, altı. Değerlik elektron sayısı altı olduğu için altı. Hidrojenin de bir olduğu için hidrojen geldi, bağlandı. Merkez atomu oksijen, hidrojenler asıldı. Bileşke kuvvet sıfırdan farklı. O zaman polar, polar moleküllerin kalıcı dipolleri var. O zaman bu molekül arasında dipol-dipol etkileşimleri görülür. Hidrojen elementinin flor, oksijen, azottan herhangi birisine bağlı olduğu moleküller oksijene bağlı olduğu için hidrojen bağı da görülür. Bu molekülün belli bir kütlesi olacak, elektron olacak. Elektronun kütlesi olan moleküller arasındaki her molekül arasında muhakkak London kuvvetleri de görülür. Molekülleri arasında yoğun fazla dediğinden dolayı kovalent bağ görülmez. Çünkü kovalent bağ moleküller arasında değil, atomlar arasında gerçekleşen bağdır arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda X H üç bileşiğindeki X elementin atom numarası ifadelerinden hangilerindeki e, hangileri doğrudur? beş ise molekül polardır. X'in atom numarası beş ise bakalım X beş, iki, üç. Değerlik elektron sayısı üç, bir, iki, üç. Hidrojenler geldi, bunlara bağlandı. Bağlar elektronlardan oluştuğu için mümkün olan en uzak noktaya itti. Mümkün olan en uzak noktada arada yüz yirmi derecenin olduğu bu noktadır. Arada yüz yirmi derecenin olduğu üç kuvvetin tek noktaya etki etmesiyle oluşan bileşik kuvvet sıfır olur. Yani elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılır. Onun için apolardır molekül. Bu ifade yanlıştır. yedi ise, X yedi ise o zaman iki beş olacak. iki, beş olacak. X'in değerlik elektron sayısı beş olduğu için şu şekilde Lewis yapısı oluştu. Hidrojenler geldi, buralara bağlandı. Bileşke kuvveti bulduk. Bileşke kuvveti şu şekilde sıfırdan farklı buluruz. Yani elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılmaz. Ondan dolayı da polar bir moleküldür arkadaşlar. Şuradaki ortaklanmamış elektron çifti bağları aşağıya baskılıyor. yedi ise ortaklanmamış elektron sayısı ikidir. Ortaklanmamış elektron sayısı moleküldeki iki, dört, altı ortaklanmamış, ortaklanmış elektronları saydım ben. Ortaklanmamış elektronlar şunlardır. ikidir ifadesi doğrudur. on üç ise hemen on üçü yazdık. on üç, iki, sekiz, üç. üç A grubunda yer alır fakat metaldir. Şuradaki beş bor elementi yarı metaldir. Onun için kovalent bağlar oluşturur. Ama X on üç olduğunda alüminyum elementi metaldir. Kovalent bağlar oluşturmaz. Onun için de bu şekilde bir Lewis yapısı oluşmaz arkadaşlar. Lewis yapısında anyonlar, katyonlar vardır. Alüminyum artı üç diyeceğiz. üç tane hidrojen, hidrojende de dubletini tamamlayacak. üç tane hidrojen Eksi bir şeklinde yapmamız gerekiyordu. Doğru Lewis yapısını, doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Onun sorumuzda periyodik sistemde yedi A grubunda bulunan X, Y, Z elementlerinin yarıçapları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu atomların yarıçapları dediğine göre arkadaşlar Z yukarıda, yarıçapı küçük çünkü Z yukarıda, Y, X şeklinde. yedi A'da yer alıyor bunlar. Tamam. Buna göre bu atomların sodyum atomu ile oluşturduğu bileşikler ile ilgili olarak üçü de oda koşullarında katı haldedir. Çünkü iyonik yapılıdır. Sodyum metaldir. Sodyum iki sekiz birden bir A grubu metalidir. Bunlar da A metaldir. yedi A grubu elementleri. Metallerle ametaller arasında iyonik yapılı bileşikler oluşur. İyonik yapılı bileşiklerin tamamı oda sıcaklığında katı haldedir. bir molün içerdiği elektron sayısı en fazla olan N A X'tir. bir molün içerdiği bunların formülleri N A Z, N A Y ve N A X şeklindedir. Aşağıya doğru inildikçe çap artıyor. Elektron sayısı da artıyor arkadaşlar. Elektron sayısı artar. Onun için bir molün de içerdiği elektron sayısı en fazla olan N A X'tir ifadesi de doğrudur. İyonik karakteri en yüksek olan N A Z'dir. Yukarıya doğru çıkıldıkça elektronegatiflik değeri artar. E, sodyum sabit element. Elektronegatiflik değeri artarsa o zaman iyonik karakter de artar. İyonik karakteri en yüksek olan N A Z'dir ifadesi de doğru olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.